Arkadaşlar selamünaleyküm. C U S motorumuz var. C U S. Hararet sorunu varmış. yüz otuza vuruyormuş. Şu anda doksanda düşmüş. Neden hararet yapıyor onu araştıracağız hep beraber. Yenileşme kabı şu anda doksanlarda. Bu hortumu az önce sizden önce ölçtüm. doksan dörttü. Şu anda doksan bir doksan iki. Oo, doksan yedi doksan sekizleri görüyor. doksan sekizlerde şu anda. Kaynatmıyor çünkü yüz onu henüz görmedi. yüz onu görünce kaynatmaya başlar. Acaba fan açıyor mu bakmamız lazım. Şu anda kliması açık, zaten çalışıyor olması lazım. Çalışmıyor. Evet. Sıkışma falan yok. O rahat. Fana tekrar bakacağım, açık mı değil mi? Fan diyorum pardon, klimaya. Açık, A C basılı. Evet, çok enteresandır ki fan şu anda açık değil, çalışmıyor. Bu şekilde kullanımda arkadaşlar fan çalışmadığı zaman klimayı da açarsanız klimanızı da bozabilirsiniz. Çok fazla ısınan gaz özelliğini kaybeder. Bozulur, bilginiz olsun. Şuradan sigortalarımıza bir bakalım. Görünen neden fanımızın sigortası. Yani fan açmıyor, bariz gözüküyor zaten. Başka bir açıklaması yok bu işin. Evet. Açmıyor fanımız. Klima açık olduğu halde bile açmıyor. Şimdi onun araştırmasını yapacağız. Sizlerle paylaşacağım neden çıkacak. Arkadaşlar şu anda dükkandayız. Hararetimiz gördüğünüz üzere normalin üzerine doğru çıktı gidiyor ve arıza tespitimizi koyduk. Fan açmıyor arkadaşlar. Ama diyelim ki dükkanda değil de bu yolda sizin başınıza geldi, ne yapmanız gerekiyor? Bundan bahsetmek istiyorum ve uygulamalı bir şekilde göstermek istiyorum. Geçen bir videomda gösterdim. Bazı arkadaşlar işte dizelde bu olur, benzinli de olmaz şeklinde yorumlar yapmışlar. Bilgi kirliliğine takılmayın. Birebir yaşayın, görün diye ben de çekerek göstermek istedim. Şu anda hararetimiz yüz derecede. Bir saniye hesaplayacağım. doksan, yüz on, yüz otuz. Evet, şu yüz on olduğuna göre doksan beşte biraz daha çıksın. yüz beşleri falan bir görsün. yüzü yüz beşi, ondan sonra hararetimizi nasıl düşürürüz onu göreceğiz. Ben şu anda gaz da veriyorum. Hararet yapıyor. Yani yüz on dereceye kadar zaten kaynamayacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kaynama yapmaz. Şimdi nasıl düşüreceğiz onu göstereceğim size. Biraz daha çıkarayım ondan sonra. Şu anki durum çünkü öyle bir durum ki yani klimayı açın desem klima da yardımcı olmayacak size. Çünkü fan da fan çalışmıyor. Yani klimayı da açsanız fan çalışmıyor. Ondan dolayı yapmamız gereken işlem arkadaşlar şu. Kaloriferimizi bakın, soğuk konumu, sıcak konumu. Sıcak konumuna aldım. Ayak kısmını aldım. Cama getirmiyorum ki ya da yüzüme getirmiyorum ki hani rahatsız etmesin beni diye. Şu anda yüz derecede hararet. Sakin bir şekilde şimdi sizlere anlatıyorum ki hani paniklemeyin yolda hararet yaparsanız fanınız çalışmazsa. Kaloriferimi sıcak konuma aldım. Yüzü de geçti şu anda. Ve kaloriferi açtım. Telefonum da çok vakitsiz çaldı. Daha sonra bakacağım ona. Ve nasıl aracı stop etmiyorum kesinlikle. Rolantide bırakıyorum. Ve nasıl düştüğünü hep beraber görelim. Şu anda kalorifer sıcakta. Yani ben pişiyorum şu anda. Ve sizler de nasıl düştüğünü bu şekilde görün. Bunu bütün araçlarda uygulayabiliriz arkadaşlar. Benzinli ya da dizel hiç fark etmez. Bütün araçlarımızda uygulayabiliriz. Ali, şu ısı tabancasını versene, sarıyı. Dolabın üstünde. Şu anda kaloriferden çıkan sıcaklığı da sizlere göstermek istiyorum. Bana ver, bana. Ali Usta, bana verin, bana. doksan yedi motorun orada bir hortumu Ali Usta çekti. Şu anda kaloriferden çıkan hava elli iki derece ve hala düşmeye devam ediyor arkadaşlar. Hafiften gaz verelim.
Şimdi bu durumda termostatımız çalışmasa, termostat diyorum, devir daimimiz çalışmasa dahi bu motorda arkadaşlar ikinci elektronik motor var. Kalorifere sıcak su gönderen. O çalışacaktır yine. Her halükarda motorumuz soğacaktır. Bilginiz olsun. Evet, şu anda düştüğünü zaten görebiliyoruz. Yani sizler de birebir yaşayın. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız paniklemeyin diye sizlerle paylaşıyorum. Sizler de artık boş dahi olsa yorum yapmayı ve videoya beğeni bırakmayı ihmal etmezsiniz diye düşünüyorum. Arada böyle gaz veriyorum ki sirkülasyonu daha iyileştirsin. Soğan su bir an önce motora dönsün. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş düşüyor. Hiç paniklemeye gerek yok. Bu arada elim bayağı ısındı. Kaç dereceymiş? Şu anda elli yedi altmış dereceleri gördü. Kaloriferden çıkan sıcak hava. Gördüğünüz üzere elli dokuz nokta dört, altmış üç nokta altı. Yani hava sıcak dahi olsa, yaz gününde dahi olsanız yapacak bir şey yok. Mecbur bu şekilde motoru soğutmak zorunda kalacaksınız. Ondan sonra fanınızın neden çalışmadığıyla alakalı çalışma yapabilirsiniz. Bu durumda arkadaşlar aracınızdan inerek ön taraftan radyatör kısmından su tutabilirsiniz. Ben şu anda onu da yapacağım. Ara, aracı geri alıp. Şunu bir geri alın ya. Çünkü doksan beşin altına inmiyor. Ve fanda çalışmıyor. Şimdi bir su tutacağız önden. Bakalım ne diyecek.
Önden radyatöre, dışarıdan radyatöre şu anda su tutuyor arkadaşım Ali. Orada gördüğünüz üzere. Ve bakalım düşecek mi? Çünkü daha biraz daha yükseldi. Evet, şu anda düşmeye doğru geçti. Fanın aradan versene. Fanın aradan ver. Fanın arasından doğru ver. Fan pervanesinin oradan tut. Ha? Aha. Fan pervanesinin arasından tutmasını söyledim. Çünkü dış tarafta klimanın radyatörü olduğu için fan da çalışmıyor. Direkt soğutma suyu radyatörüne denk gelmediği için içeriden fanın oradan tuttuk ve en etkili bu oldu. Ve düştü zaten şu anda doksanda. Sizlerin de gördüğünüz üzere. Yani panik yapmaya gerek yok. Sadece üzerine yürümeyin, kontrol altına alın bu şekilde. Ve ne olmuş ne bitmiş araçta onu araştırın. Yani bu kadar uğraşma sonucu. Ama kaloriferi sıcağı alarak da gidebileceğiniz yere kadar gidebilirsiniz diye düşünüyorum. Tabi harareti takip edin. Aracınız hararet yapmasın. Bu şekilde düşürerek doksan dört doksan beşlere o şekilde de yavaş yavaş yol alabilirsiniz. Zaten yüksek hızda siz eğer ki altmış yetmiş kilometre saatte hızla gitmeye devam edince önden vuran rüzgar zaten biraz da soğutacaktır. Gidebileceğiniz yere kadar gidebilirsiniz panik yapmadan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım güzel bir video olmuştur. Yani elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bu tarz şeylere canınızı sıkmayın. Gününüz güzel olsun. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı, boş dahi olsa yorum atmayı unutmayın ki kanalımız daha da büyüsün. Osman Usta söktü fanı. Fan çalışıyor mu?
Çalışmıyor.
Yani sıkıntı fandaymış. Doğru teşhis. Fanı değiştireceğiz. Olay çözülecek.